Matematikçilerin Uçak Yolculuğu, Güldürürken Düşündüren Fıkralar. İki matematikçi bir uçak seyahatine başlarlar. Havalandıktan bir saat sonra bir anons duyulur. Tire sayın yolcularımız. Uçağımızın dört motorundan biri arızalanmıştır. Endişe etmeyiniz. Üç motorla uçuşu tamamlayabiliriz. Fakat 5 saat sürecek yolculuğumuz 7 saate uzamıştır. Yola devam ederler. Kısa bir süre sonra yeni bir anons duyulur. Tire sayın yolcularımız. Uçağımızın sağlam olan 3 motorundan biri arızalanmıştır. Endişe etmeyiniz. İki motorla uçuşu tamamlayabiliriz. Fakat yolculuğumuz 10 saate uzamıştır. Derken az bir vakit sonra üçüncü anons duyulur. Tire sayın yolcularımız. Motorlarımızdan biri daha arızalanmıştır. Fakat paniğe kapılmayınız. Tek motorla da uçuşu tamamlayabiliriz. Ancak yolculuğumuz 18 saate uzamıştır. Bu son anons üzerine matematikçilerden biri şöyle der. Tire umarım bu son motor da arızalanmaz. Yoksa sonsuza kadar burada kalacağız.